Arkadaşlar. Besteciğim sana da günaydın. Saat kaç sen biliyor musun? Kaç? Sabahın 6'sı. 5. 5 değil 6. Biz yine uyandık tabii ki oyun oynamak için. Evet.
5.
5 değil 6.
6.
Evet 6. Biz oyun oynamak için uyandık çünkü bu saatte. Değil mi Besteciğim? Evet, Beste'nin birçok arkadaşı var. Ama Beste en çok hangi arkadaşıyla oynamayı seviyor?
Bebe.
Pepe. Başka?
Yoyo.
Niloya. Başka?
Yoyo.
Nerede Niloya?
Bebe.
Onlar da uyumamışlar ya. Ay. Sen mi uyandırdın onları Beste? Neden uyandırdın kızım?
Yoyo.
Belki uykuları vardı. Çünkü çok erken daha. Değil mi? Aa, Beste aslana bak. Ayıya sarılmış aslanın. Görüyor musun? Hadi git sen de sarıl onlara. Aslanın ayıya sarılmış. Aslan kardeş, aslan kardeş. Sen ayıya mı sarıldın bakalım? Ay çok güzel ya. Arkadaş olmuşlar değil mi onlar anneciğim? <laughs> Ne yapıyorlar anne? Öpüyorlar mı birbirlerini? Arkadaş olmuşlar. Çok güzel. Onları kaplanın üstüne koy, biraz gezsinler hadi Beste. <laughs> Kaplanın üstüne koy onları ablası. Kaplanın üstüne koy. Bak kaplan orada onları bekliyor. Kaplan gelsin buraya. Kaplan gelsin buraya. Ben geldim. Ben geldim. Sizinle oynayabilir miyim ben de? Ben de sizinle oynayabilir miyim? Hadi beraber oynayalım. Ben sizden çok büyüğüm. Benim sırtıma binin isterseniz hadi arkadaşlar. Diyor ki benim sırtıma binin diyor. Ben sizden büyüğüm diyor. Ay çok tatlı bir panda.
Çok tatlı bir panda. O da yavru panda sanırım, değil mi? Bakalım. Bakalım. Aa, çok güzelmiş.
Ayı.
Evet. Mama veriyor musun sen bunlara? Hangi mamadan veriyorsun? Ne maması veriyorsun? Ne olmuş? Ay evet, çok tatlı değil mi? Beste abla beni çok sev. Beni çok sev Beste abla. Tamam mı? Ben de seni seviyorum ama. İstersen benim sırtıma oturabilirsin. Ben demedim ama sana Beste, benim sırtıma otur demedim. Eyvah, boğuluyorum. <laughs> Kaplanın dedi sırtıma otur diye. Kaplanın sırtına oturacaksın. Kaplan seni çağırıyor. Evet. Evet. Aslanını da oturttur üstüne. Aslanı da al kucağına. Oho, bütün arkadaşlarını alacaksın neredeyse. Kaplan yorulabilir ama. Kaplanın yorulabilir değil mi?
Yok.
Yorulur mu sence? Kaplan yorulur mu? Taşıyabilir mi seni yoksa yorulur mu? Ama hep beraber binerseniz yorulabilir değil mi? Çünkü çok kalabalıksınız. Bütün arkadaşlarını uyandırmışsın sabah sabah. Değil mi kızım? Beste mi uyandırdı onları? Ha? Uykuları yok mu senin gibi? Ay gelmeyin üstüme, gelmeyin. Gidin gidin gidin. Aa, civcivin sana küsmüş Beste. Bak bak ne olmuş orada, nasıl yatıyor baksana. Küsmüş sana. Beste ablam beni hiç oynamıyor benimle diyor. Evet, al da sarıl hadi, küsmesin sana. Civcivin küsmüş sana ablası. Sarıl, öp onu, öp. Ah ah ah. Küsme civciv bana de. Ben seni çok seviyorum de.
Aa, bu sefer sana kim küsmüş biliyor musun? Hav havın küsmüş. Hav havın küsmüş. Beste abla sen bizimle hiç oynamıyorsun ama. Aldın attın yine bizi. En çok hangisini seviyorsun arkadaşlarından ablacığım?
Yo yo.
Başka?
Yo yo.
Başka? Niloya? Aa, ama Beste öyle ayrımcılık yapılmaz. Hepsini sevmen lazım değil mi?
Ayı.
Ayıyı da sevmen lazım. Çünkü sen hepsiyle oyun oynuyorsun. Evet, onlar senin en iyi arkadaşların olmuş.
Ayı.
Evet.
Ayı. Anne.
Evet.
Anne. Anne. Anne.
Anne mi hangisini seviyor? Ben hepsini seviyorum ama en çok seni seviyorum. Gel buraya kaplan kardeş. Gel buraya. <laughs> Ay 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 ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ama bana gelmeyin. Nilo'nun yanına gidin. Niloya yalnız kalmış orada ablası. Evet. Niloya yalnız kalmış. Hep beraber oynayın ama, hep beraber. Evet, kaplanın sırtına bindirebilirsin Nilo'yu da mesela.
Baba.
Bugün uyumayı düşünüyor musun Beste? Hoppa. Aa. Beste bak, arkadaşlarınla balon oynayabilirsin. Ne renkli balonun senin?
Mor.
Evet, çok güzel.
Mama.
Mavi balonun yok şu an, mor balonun var değil mi sadece? Kaç tane renk? Kaç tane renk? Ay patlatma, ben korkarım. Hayır. Hayır, korkarım, yapma Beste. Ay patlayabilir ama. Aa!
Ay! Korkuyorum ama. Yapma. Yapma, çok korkuyorum. Patlar her an. Arkadaşlar ben çok korkuyorum balondan. Ama Beste hiç korkmuyor patlamasından ve beni korkutmaya çalışıyor. Beste korkmuyor değil mi? Ama anneyi korkutma Beste. Aa, patlayacak şimdi. Aa, kaçıyorum ben, kaçıyorum, kaçıyorum. Aa.